Yarışa girmeyen insanı yenemezsin. Biz adı geçenlerle aynı kulvarda bile değiliz. Aynı yolda da yürümedik.
Müthiş Adana kebabımız hazır. Bismillah.
Bak. Ben bu adamla geldim, bu adamla gidelim kardeşim. Kimse benim oyumu <laughs> değiştiremez. Bismillah. Herkese selamın aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Peki şu anki kombinim nasıl? Tam bir Kung Fu Panda'ya dönmedim mi? Efendim bugün neredeyiz? Kebapçı Murat'tayız. İzmir'de, Yeşilyurt'ta. Artık burada, yani İzmir genelinde bilinen bir yer burası. Murat abimi artık tanımayan yoktur diye düşünüyorum. Hem kendisi, hem ürünleri, hem de mekanı şıkır şıkır bir yer. Birazdan içeri de gireceğiz. Yalnız ben Murat abi gerçekten çok seviyorum. Gerek kişilik gerek karakter anlamında. Hani bir tane video var ya, şuraya bir yere koyarsın. Ben bununla geldim, bununla giderim kardeşim. Adam gibi adam. <laughs> Reis tek bir tane.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum.
Yani o yüzden Murat abi de ayrı seviyorum. Bugün Kebapçı Murat'ta Murat Usta ile bir gün geçirme yapacağız. Büyük ihtimalle bir Adana kebap yaparız. İkinci ürünü Murat abiye bırakacağım. Onunla beraber ben de artık mutfakta olacağım. Biliyorsunuz bu içerik çok beğenildi. Birazdan da içeri gireceğiz. Kebapçı Murat'ta Murat Usta ile bir gün geçirme. Hadi başlayalım. Ne haber abi?
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Elhamdülillah, sağ ol. Sen nasılsın?
Allah razı olsun. Biz bugün Kebapçı Murat'ta Murat Usta ile bir gün geçirme için buradayız.
Evet.
Ne söylemek isterdin arkadaşlara?
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz kardeşim.
Allah razı olsun.
Ya, seni de kebapçı yapacağız böyle.
<laughs> Ben hep genelde yiyici tayfadaydım.
<laughs> Bu arada tüm dostlara, meslektaşlarımıza da selam olsun. Ali Usta, Zaim Usta. Allah selamet versin. Hayırlı işler dilerim. Hepimize, herkese inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
Evet, bugün evet Kebapçı Murat'ta bir gün bizim tempomuz biliyorsun yüksek bir tempoya sahibiz.
Evet. Maşallah.
Rabbim herkesin işini rast getirsin.
Amin inşallah.
Dayanabilecek misin bu tempoya?
Dayanırım diye düşünüyorum ama ben bilerek erken geldim sakin saatte.
<laughs>
Bir Adana'yla kapatırım konuyu diye.
Evet. Bir patlıcanlı kebabı yaparız seninle.
Birazdan da içeri gireceğiz. Patlıcanlı kebap. Ben de çok istiyordum.
Patlıcanlı kebabı yaparız, evet.
Tamam abi.
İşte sektörle ilgili bilgileri paylaşırız seninle.
Tamam abi. O zaman zorlayalım mı?
Sırlarımızı ifşa ederiz.
<laughs> Tamam abi.
<laughs> Tamam. Zevkle, zevkle, seve seve tabii ki.
Başlayalım mı? Hadi gidelim.
Tabii.
Abi önce dolabı görmek istiyorum. Böyle canlı canlı.
Tabii. Evet. Noktasında, çeşitler noktasında her işletmede her aranan ürün maalesef ki bulunamıyor.
Evet. Evet.
Biz bunu başardık. Hamd senalar olsun, çok şükür.
Maşallah abi.
Yani kebap denince akla ne geliyorsa hemen hemen tüm ürünlerimiz mevcut.
Mevcut değil mi abi?
Tabii tabii, şöyle Adana Urfa kebaplarımız, onun dışında kuzu ciğer, kuzu şiş, yağlı kara, kazbaşı.
Bak mesela. Kazbaşı, yağlı kara onlar da var yani.
Evet, evet, kemiksiz kaburga, kanat, beyti kebaplarımız, kuzu şiş, incikten tavuk şişlerimiz, işte Adana, evet, köftelerimiz.
Köfte bile var burada. En solda patlıcan kebabı da var.
Bu, evet, patlıcan kebaplarımız görüyorsunuz şurada patlıcan kebaplarımız.
Onu da gördüm. Bak birazdan yapacağız onu da. Şu anda dolap yeni yeni şıkır şıkır oluyor bu arada maşallah.
Bu şu an evet hazırlık esnasında şu an güzel bir iftar saatine hazırlık süreci içerisindeyiz.
Çok güzel. Değil mi abi?
Ve bunun dışında aynı zamanda bir de görünmeyen bir hazırlığımız var bizim arka tarafta.
Maşallah. Mutfakta değil mi abi?
Arka tarafta dolaplarda burada olmayan et olarak bu bölümden ayırmak durumunda kaldığımız ürünler var. Bu da tabii hijyenle alakalı.
Doğru.
Her malzeme aynı dolapta bir arada tutulmaz. Ve hijyenik hususlarla ilgili bu konuda doktorun sahibiyim. Yani ben sadece bir kebapçı değilim.
Evet, biliyorum ben abi.
Onu söyleyeyim. Bu bağlamda ürünleri de doğru bir şekilde birbirinden ayırmak gerekiyor. Her ürün her yere girmez.
Değil mi abi?
Evet, bir de arka tarafta parça et ürünlerimizin olduğu bir dolaplarımız var. Orada da biftek gibi buna benzer ürünlerimiz var.
Anladım abi.
Evet, buyurun.
Oraya doğru geçelim.
Evet, oraya doğru geçelim.
Tamamdır.
Evet dostlar, Mehmet kardeşimle birlikte güzel bir Adana kebabı yaptık. Bu da patlıcanlı kebabı da Mehmet kardeşim sapladı.
Güzel.
Beraberce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Evet, Mehmetciğim, patlıcanlı kebabımızı, evet, atalım patlıcanlı kebabımızı.
Hemen şöyle. Ben yolluyorum. Bismillah. Evet attım abi.
Evet, kebaplarımız nar gibi pişiyor gördüğünüz üzere. Evet, şimdi beraber hazırlamış olduğumuz Adana kebabımızı da attık. Bismillah.
Adana'da şöyle attık.
Bismillah.
Şimdi burada bizim bir de lavaşımız var ya. Sana az önce hazırladın. Orayı tam çekemedik böyle.
Evet, evet. Kebabın yağıyla, kebabın yağını da aynı zamanda lavaşa veriyoruz.
Çok iyi.
Bunu da maydanoz ve toz biber eşliğinde hazırlayarak tam böyle güney usulü bir ekmek elde ediyoruz.
Vay.
Müşterilerimiz, dostlarımız bunu da çok beğeniyorlar. Yani kebapta lavaş önemli.
Murat abi ben bir şey soracağım.
Evet.
Burada görmüş olduğum bütün ürünler senin elinden, yani senin kontrolünden çıkıyor değil mi bu ürünler?
Evet. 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 Benim elimden, kontrolümden çıkıyor kesinlikle.
Doğru mu?
Yani yorucu bir işimiz var bizim. Yani her gün aynı şekilde yeniden sıfırdan başlayan bir hazırlığımız var. Ve bunu yaparken hepsinden çok daha önemlisi insan sağlığına dayalı bir üretim yapmak.
Değil mi?
Evet. Dolayısıyla biz yapıp işte stok yapmak ya da dışarıdan bir takım ürünleri temin etmek yerine kendimiz tadımıza varana kadar günlük olarak bunların imalatını yapıyoruz.
Evet.
Bu tabii yorucu oluyor ama boşa gitmiyor. Dostlar tabii kesinlikle.
Değiyor değil mi abi? Murat abi hemen kebapla ilgili bir şey söyleyeceğim. Sürekli çeviriyorsun.
Evet, evet.
Görüyorum şimdi. Bunun olayı bu değil mi abi? Yani sürekli çevirmen lazım.
Kesinlikle tabii. Yani kebabın suyunu tutmak gerekiyor.
Bunun sebebi de işte sık sık çevirmek şeyle.
Sık sık çevirmek değil mi?
Evet, sık sık çevirirseniz kebabın suyunu ette tutmuş olursunuz. Bu tüm et ürünleri için geçerli aslında.
Çok iyi ya. Peki Murat abi, ocak başında şarkı söylüyormuşsun.
Evet.
Duyduğumuza göre. Öyle bir şey varmış. Türkü söyleniyormuş.
Evet, var. Var, evet, söylerim.
O zaman daha lezzetli oluyormuş.
Söylerim ama o gayri ihtiyari gelişen bir durum.
Tamam.
Vallahi unutuyorum, bir bakıyorum arkadaşlar abi şunu da söyler misin diyorlar ama böyle kendimden geçtiğim anlarda genelde denk geliyor. İstem dışı. Seviyorum, türkü söylemeyi seviyorum. Müziği seviyorum. Yani geriye dönük böyle bir yorumum da olmuştu hatırlarsan.
Evet.
Bayağı oldu, üzerinden zaman geçti.
Evet, çok iyi hatırlıyorum.
Olur, söylerim. Senin için seni kıramam.
Vallahi abi biz sendeyiz.
Evet. Bu arada bizim patlıcanlı kebabımız gerçekten çok tutuldu. Ve biz hakkı neyse onu yapıyoruz. Şu görmüş olduğunuz ürün ben ortalama 340 gramında et var. Ve bunu çift şiş yapıyoruz.
Çok iyi ya.
Normalde 4 tike ya da 5 tike şeklinde patlıcanla 3 kıymayla yapılır genelde. Ama biz bunu hakkı neyse onu yapıyoruz yani.
Vallahi muazzam.
Evet.
Ben de biraz çalışıyormuş gibi yapayım abi de şey olsun. Adana çıkmak üzere. Bak. Adana geliyor.
Evet dostlar. Evet, müthiş Adana kebabımız hazır. Bismillah.
Bak. Abi bir şey söyleyeceğim ya. Şunun görüntüsüne bak.
Evet.
Vallahi müthiş.
Afiyet olsun dostlar.
Vallahi müthiş. Şimdi patlıcan kebabı bekliyoruz değil mi abi?
Evet, patlıcanlı kebabımız da birazdan çıkmak üzere.
Tamam, o da birazdan çıkıyor ama seni hazır şuraya kalmışken bir türkü söyletmeden bırakmak istemiyorum.
Evet.
Hiç işe de engel olmuyor. Şu an biraz yoğun.
Kaçarım yok yani.
Yo yo asla asla.
Tabii, peki. Süphan dağının eteği, eteğinde güller biteyi. Ana celalı vurdular, yarim yok din imanı. Ana celalı vurdular, yarimin yok din imanı. Aceylanım benim aralım, kaşı karalım, süphan dağlım. Aceylanım benim aralım, kaşı karalım, süphan dağlım.
Vallahi bravo abi. Yüreğine sağlık.
Eyvallah.
Al, buraya bir alkış koy. Alkış efekti koy abi.
Teşekkür ederim. Eyvallah, teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlar.
Murat abi bir tane daha be. Devam et be buradan. Yürü.
<laughs> Ha, kebapla da türkü güzel gidiyor bu arada.
<laughs> Yürü buradan.
Ben seviyorum yani, bilmiyorum.
Ama abi ocak başında işini keyifli yapmak değil mi?
Mesleğim. Evet, ocak başında evet. Evet, evet. Evet, seviyorum. Güzel bir söz var. Yani nerede bir türkü söyleyen var ise otur yanına mı demiş?
Otur yanına değil mi?
Öyle mi demiş?
Doğru doğru doğru. Otur yanına.
Kebapçı Murat'ta biri türkü söylüyorsa bil ki Murat abidir. <laughs>
<laughs> Ben bunu temsilat olmasın. Ben kendi adıma söylemiyorum.
Evet.
Yani kendimizi methetmiş gibi oluruz. O hoş bir şey olmaz. Takdir izleyenlerin, dostlarımızın, misafirlerimizin. Ama bunu ben hakikaten hayatımda deneyimledim. Bir insan eğer gerçekten çocukları seviyorsa, yaşlıları seviyorsa, onlara saygısı ve hürmeti var ise, hayvanları seviyorsa, doğayı seviyorsa, bir de müzikle arası iyiyse, müzik dinliyorsa, söylüyorsa otur yanına.
Otur yanına. Otur yanına değil mi?
Otur yanına. Otur yanına. Zarar gelmez evvelallah.
Ben de diyorum ki o zaman Murat abiyi gördüyseniz oturun yerine.
Estağfurullah. Ben kendi adıma demek istemedim tabii.
Ama gerçekten öyle. Estağfurullah. Abi bu arada burada biberlerimiz de var. Onları da böyle attık. Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Onları da böyle attık.
Biberlerimiz de var. Evet, onları da atalım.
Şimdi ben normalde Murat abiyle bir gün geçirme ama Murat abi maşallah her şeye hakim olduğu için yapıyor.
Evet. Estağfurullah, estağfurullah. Ya biraz tabii ızgarada haliyle sıcak.
Tabii.
Seni biraz rahatsız ediyor olabilir haliyle.
Evet evet abi. Bayağı, bayağı hararetli evet.
Biz tabii mesleğimizden kaynaklı evet biraz alışkınız.
Şimdi Murat abi patlıcanlı kebabı bekliyoruz.
Evet.
Aynı zamanda.
Evet, patlıcanlı kebabımızı bekliyoruz. Çıkmak üzere.
Tamam.
Eli kulağında.
Tamam.
Ama onun öncesinde onun demlenmesi gerekiyor.
Demlenmesi değil mi?
Evet.
Evet. Bu neydi Murat abi şimdi?
Evet, patlıcanımızı demlemek için bunu yapacağız.
Tamam. Allah bak gel.
Az kaldı, patlıcanımız da az kaldı, biraz bekletiyorum. Orta ateşte pişmesi gerekiyor bu arada. Yüksek ateşte asla patlıcanlı kebap olmaz. İçten içe patlıcanın pişmesi gerekiyor. Bazen mesela dışarıdan duyuyorum ben. İşte eti pişmiş oluyor, patlıcan pişmemiş oluyor.
Evet aynen öyle. O çok sorun var.
Sebze ile et dengesini doğru bir şekilde pişirmek adına orta ateşten şaşmamak gerekiyor.
Dinlene dinlene tabiri caizse.
Zaten evet, lezzetli yemekler zaten orta ateşte pişer. Yüksek ateş çok sağlıklı olmuyor.
Eyvallah abi.
O vesileyle biraz bekletiyorum sizi.
Senin abi Müslüm Gürses'ten bir tane şarkı söylemişsin. Serhat abi söyledi bana. Eyvah mı? Bir şey neydi ya? Aklıma gelmedi ama şimdi.
Şimdi izleyen dostlar diyecek ki ya arkadaş biz Kebapçı Murat'ı izlerken <laughs> kebabını mı izliyoruz? Bu adam meşhur olmaya mı çalışıyor falan demesinler. Bizim tabii öyle bir iddiamız yok.
Evet.
Biz sanatçılara, bu işten ekmek yiyen insanlara sonsuz saygımız, hürmetimiz var.
İlla ki abi.
Bizden sadece kebapçı olur abi.
Estağfurullah.
Evet.
Eyvallah abi.
Ama tabii arada seni de kıramıyorum. Söylüyoruz zaten.
Allah razı olsun.
Senin için de söyledim.
Allah razı olsun abi.
Hatırlayamadım bu arada.
Ben onu hatırlayacağım.
Peki.
Bunu hatırlayacağım.
Evet, bu arada Bismillah, bismillah.
Şimdi bak kebap çıkıyor. Bak Talha.
Kebabımız şu an çıkıyor dostlar. İşte bunu şu an mesela bakır tabağa çektik demlemek için.
Demlemek için.
Evet, birkaç dakika daha bu bize emanet.
Evet.
Hemen sunmayacağız müşterimize. Bunu bir miktar demlendikten sonra kendine ait tabağa çekip müşterimize, misafirimize sunum yapacağız.
Vallahi bravo.
Evet.
Evet abi, patlıcanlı kebabımız.
Evet, patlıcanlı kebabımız şu an gördüğünüz üzere şöyle takdim edeyim. Şu an demlemeyi gerçekleştirdik.
Çok iyi.
Tabii bunu müşterilerimiz görmüyorlar. Arka planda nasıl biz bir patlıcanlı kebabı yaptığımızı evet.
Hazırlıyoruz değil mi? Abi bir şey söyleyeceğim ya.
Evet, müşterilerimiz görmüyor.
Şu an var ya şey gibi olmuş.
Evet. Evet, helva, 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 helva.
Lokum gibi olmuş patlıcanlar. Değil mi abi?
Evet, helva.
Bak.
Evet, bismillah.
Oy. Murat abi şunu ben alabilir miyim? Benim de elim değsin.
Tabii, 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 buyur.
Teşekkür ederim abi. Bak. Baksana abi, olmuş lokum ya. Yemin ederim lokum olmuş abi.
Evet. Şöyle de tabii olmazsa olmaz şöyle biberlerimizi de atıyoruz.
Abi dehşet bir şey oldu bu ya.
Evet. Buna son bir işlem daha var.
O ne abi?
Tekrar yeniden bir streç film çekiyoruz.
Streç. Daha da dinleniyor, iyice yumuşuyor.
Biraz daha tabii biraz müşterilerimiz biraz masada da bekletmesini istiyor.
Onu da verelim o zaman şöyle.
Evet şimdi evet şu an beyran tabaklarımızı hazırlıyoruz.
Beyranlarımıza.
Biliyorsun iftar saatinde çok yoğun bir taleple karşı karşıya kalıyoruz.
Evet. Evet.
Gelen misafirlerimizi de çok fazla bekletmemek ve ezanla birlikte aynı anda bu hizmeti sağlamak adına şu an gördüğün üzere işte beyran tabaklarımızı hazırlıyoruz.
Evet.
Şöyle mesela ben bir tane bir miktar attım, evet.
Ben hemen şöyle alayım.
Çok da fazla olmadan, evet.
Ölçü bu mu?
Evet, ölçü bu, doğru.
Şöyle atıyorum.
Evet, bir kenarına bırakabilirsin.
Ek kenarına bırakıyorum.
Evet, bir kenarına bırakabilirsin. Şu an bunun içerisinde kemik suyu, sarımsak eksik. Normalde biraz da iç yağ aslında kullanmak gerekiyor ama biz iç yağ beyranda istemiyoruz. Sağlık açısından istemiyoruz. Normalde orijinal beyranda iç yağ olur. Tabak altına iç yağ sürülür.
Evet.
Biz onu sağlık açısından misafirlerimize evet bırakabilirsiniz.
Şöyle hepsini koyayım Murat abi tek tek.
Sağlık açısından biz onu vermiyoruz, yapmıyoruz. Tamam.
Ya rengi çok iyi ya bunun şu an.
Evet, evet. Antakya bu arada.
Antakya değil mi?
Antakya'ya, Hatay'a selam olsun bu arada. 2 hafta kadar önce oradaydık biliyorsun bu ara.
Evet abi.
Buradan da Antakya'ya evet selam olsun.
Tekrardan büyük geçmiş olsun.
Allah Teala bir daha yaşatmasın.
Amin inşallah abi. Murat abi ölçüler fazla mı? Nasıl?
Yok yok, gayet gayet iyisin.
Doğru mu?
Abi sen
Ben Murat abi yanında çalışır mıyım? O şey var mı?
estağfurullah.
Enerji var mı bende?
Sen ancak benim başımın tacısın.
Estağfurullah abi, Allah razı olsun.
Ne demek?
Şu an galiba tamam gibiyiz.
Evet, tamamız. Her şey harika görünüyor.
Bunlar da patlıcanlı kebabımız da buraya geldi. O da dinlenmiş şekilde.
Her şey harika görünüyor. Evet.
Hepsine koyduk.
Evet, beyranlarımızın bir miktarı şu an için hazır.
Tamam. Patlıcanlı kebabımız da burada.
Evet. Evet, patlıcanlı kebabımız da evet şu an burada. Patlıcanlı kebabımız artık sunuma hazır. Kebabımızı sunumu ile ilgili lavaşlarını hazırlıyoruz.
Tamam.
Şöyle gördüğünüz gibi bunu tabii biz genel anlamda bildiğimiz müşterilerimiz var. Özellikle onlar için bunu hazırlıyoruz.
Oo, bu da fena.
Normalde biraz daha geri planda yağ tutuyoruz ki o da müşterilerimize rahatsızlık vermesin diye.
Sadece bu lavaş bile
Evet, sadece bu lavaş bile bir başına et lezzetiyle birlikte, etin kendi yağıyla birlikte maydanoz ve toz biber eşliğinde hazırlamış olduğumuz bir ürün.
değil mi abi? Vallahi yüreğine sağlık abi.
Evet, içimize siniyor. Gerçekten içimize siniyor. Afiyet olsun. Aslı gurbet harap etti köyümü, Bülbül gitti baykuş konmuş, gel hele gel hele gel hele gel hele gel hele gel hele. Ceylanlara su vermeyen pınarın taşlarına baykuş konmuş. Gel hele gel hele gel hele de kara gözlüm gel hele. Gel hele de dudu dillim gel hele. Eyvallah. Eyvallah.
Bizi mahvettin abi. Ciğerimizi söktün abi bizi ya.
Söylemiştim ama biraz ağır olur diye.
Murat abi, eline yüreğine sağlık.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
İzmir'deki herkesin Kebapçı Murat'a bilhassa seni görmeye gelmelerini, aynı zamanda da bu güzel lezzetleri tatmalarını düşünüyorum.
Çok sevinirim. Çok mutlu olurum.
Gerçekten bunu gönülden söylüyorum ama.
İnsanlar, ya her şeyi ben hep söylerim. Yani ben daha önce de belirttim. Ben tavanı da gördüm.
Evet. Allah razı olsun.
Tabanı da gördüm. Tabii bu bizim işimiz. Biz hayatımızı bu işten kazanıyoruz. Her zaman belirttiğim üzere. Ama dostluklar, arkadaşlıklar, insanlarla olan hukuk bana göre iyi niyet üzere her şeyin çok çok daha üstündedir.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
Yani biz sadece bizi tanıyan, bilen çevremizdeki insanların sadece bu işi yapmamız hasebiyle değil yani. Masamız her zaman ortada. Dostluğumuz, gönlümüz her zaman ortada.
Allah razı olsun.
Her zaman bekleriz. Bizim için sadece kahve değil yani.
Allah razı olsun.
Çayın da çok büyük hükmü var.
Doğru söylüyorsun.
Her zaman beklerim.
Allah razı olsun Murat abi.
Önemli olan iyi niyet üzere ve samimiyet ve içtenlikle beraber bu hukuku korumak. Biz işimizi bu hukuk üzere, iyi niyet üzere yapmaya gayret gösteriyoruz. Yaptığımız iş gerçekten içimize siniyor. Temiz şeyler, temiz ürünlerde bunu Güney usulüyle ilgili bunu İzmir'deki dostlarımıza, misafirlerimize yansıtmaya gayret gösteriyoruz.
Evet.
Hatamız olur tabii. Yani hizmet sektöründe eksik olur, hata olur. Gerek sunum olsun, gerek karşılama olsun.
Evet.
O konularda hata olabilir ama isteyerek bir hata asla işletmemizin benim kabul etmeyeceğim bir durumdur. Onu da beyan etmiş olayım. Eğer biz bir hata yapmışsak insanlığımızdandır, eksiğimizdendir, görmediğimizdendir, düşünememiş olmamızdandır. Bilerek asla olmaz. Buradan dostlarına da bu vesileyle selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Abi Allah razı olsun.
Şey gönlünüz olsun.
Seni dinlerken hipnoz oldum, hipnoz. <laughs> Allah razı olsun abi.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Sağ olun.
Emeğine sağlık.
Sağ olun.
Yarışa girmeyen insanı yenemezsin. Biz adı geçenlerle aynı kulvarda bile değiliz. Aynı yolda da yürümedik. Bir kere amaçlarımız farklı.
Allah Allah.
Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.
Bismillah. Şöyle sütümüzü de verdik terbiye için.
Evet.
Terbiyede süt olmazsa olmaz değil mi Murat abi?
Olabilir. Yani birçok çeşitli terbiye şekli var.
Evet.
Biz sütle yapıyoruz. Kimisi yoğurtla yapıyor. Yani ama ben terbiyede sütü beğeniyorum.
Değil mi?
Sütü beğeniyorum, evet. Ben meyve terbiyesiyle yapıyoruz biz aynı zamanda.
Evet.
Birkaç meyve çeşidinden oluşan meyvelerin kabukları ve iç bölgeleriyle bir karışım hazırlıyoruz.
Oo.
Bunu da yansıtıyoruz ürünümüze. Çok da pamuk gibi böyle bir durum.
Şimdi ne geliyor abi?
Evet. Burada da şu an işte içerisinde bir miktar portakal var.
Vay.
Evet, bir miktar kivi var içerisinde. Kivi, evet, biraz oranı biraz kivi öbür meyveler oranından biraz fazla.
Ciddi misin ya? İlk defa görüyorum bu arada.
Onun dışında biraz elma püresi var içerisinde. Evet. Onu da bir miktar şöyle verelim. Hatta sen biraz vermiş ol senin elinle.
Tamam.
Evet. Yeterli, bu miktar yeterli.
Sana bıraktım abi.
Evet, yeterli.
Tamam.
Evet.
Çok iyi ya. Geldin, nasılsın, iyi misin? Hemen geliyorum. Çekim bitsin geliyorum.
Evet, şöyle. Evet, şöyle yağımızı da verdik.
Yağımızı da verdik.
Geri kalan yağ hepsini dökebilirsin.
Hepsini mi?
Evet, hepsini dökebilirsin. Bismillah.
Tamam.
Evet kardeşim, şimdi yağımız da tamam. Şimdi terbiyeyi böyle direkt karıştırmak yanlış. Terbiyeyi direkt karıştırmak yanlış. Önce üstüne verdiğimiz bir tuz var, bir baharat var, işte meyvelerden oluşan meyve püremiz var. Bunları bir üstten önce bir yedirmek gerekiyor. Sos içerisindeki süt, yağ, bu baharatla birlikte evet bir homojen bir hal alsın, özdeşleşsin diye önce üstten bu şekilde sosumuzu üstten karıştırıyoruz.
İyice yayılsın diye. Vay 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 vay.
Üzerine vermiş olduğumuz bu baharat, süt, yağ gibi bu kattığımız terbiyemiz yukarıda en üstte bu şekilde özdeşleşti.
Muazzam oldu ya Murat abi.
Evet. Bu neden tamamen bir anda karıştırmıyoruz? Üzerine attığımız önce kendi içerisinde o muhteviyatını bütünleştirsin. Ondan sonra ete sirayet etsin.
Bu ardından şiş.
Bu neyi sağlar? Etin lezzetinin her yerde aynı olmasını sağlar. Tuzunun her yerde aynı olmasını sağlar.
Çok iyi ya.
Evet, evet.
Vallahi bravo abi ya.
Şimdi karıştırabiliriz. Evet, bismillah, bismillah.
Efendim şimdi herkes orucunu açıyor şu an Kebapçı Murat'ta. Bizler de bir su, bir hurma, bir de az çorba içtik. Birazdan da patlıcan kebabını yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Murat abiyle bir gün geçirdik. Şu an Ramazan ayındayız. Bu videoyu neden paylaşırız bilmiyorum. Ama durum böyle. Bundan ibaret. Otobüs. <laughs> Hadi şöyle içeri girelim ve patlıcanlı kebabımızı yiyelim artık.
Şimdi Murat abimle patlıcanlı kebabı yaptık. Şimdi iftarımızı açmaya geldik.
Evet.
Abi çorbamızı içtik.
Evet. Bu arada senin de ellerine sağlık.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim. Beraber yaptık.
Beraberce evet bugün hazırlığımızı Mehmet kardeşimle birlikte sağ olsun beraber yaptık.
Allah razı olsun. Bak kirve bak, yaklaş bak gel.
Evet. Evet bak.
Allah.
Buharı üzerinde.
Muazzam yalnız abi ya.
Evet, evet. Biz bunu az önce de belirttim. Bakır tabakta demledik nar suyuyla birlikte. Ondan sonra tekrar sunum için bu tabağa aktardık.
Murat abi ben şimdi ellerinden bir tane kebapların şahı olan patlıcan kebabından bir tane istiyorum.
Evet. Evet. Seve seve. Ben acısız kıymaya kebapların şahı diyor oluşumun sebebi şu.
Bak.
Acısız kıyma her türlü kebap yapımında kullanılan bir ürün.
Evet.
Yani beyti yapın, Adana yapın, ne yaparsanız yapın yola acısız kıymayla çıkıyorsunuz.
Evet.
Zırh kebabıyla, acısız kıymayla çıkıyorsunuz. O vesileyle ben şahı ve padişahı diyorum.
Tamam abi.
Evet. Evet.
Bak.
Evet, şöyle güzel bir patlıcanımızı aldık. Helva gibi olmuş zaten.
Değil mi abi?
Evet, dumanı üzerinde gördüğün gibi. Evet.
Uy.
Evet. Harika görünüyor değil mi?
Vallahi muazzam abi ya.
Evet, patlıcan gerçekten ben de teşekkür ediyorum kardeşim.
Sen yaparsın olmaz mı Murat abi?
Evet.
Bunu böyle lavaşın dabanına yatırıyorsun bunu.
Evet, şöyle ayıklama, kabuklarını ayıklama işlemini yaptık.
Tamam.
Şöyle yayıyoruz patlıcanımızı.
Kirve görüyor musun kirve?
Evet. Şöyle zırh kıymamızdan da şöyle aldık. Zaten dağılıyor.
Hemen dağıldı zaten.
Evet, evet dağıldı. Şöyle bir tane daha alalım.
Bir tane daha. Bu bana özel mi?
Şöyle.
Bu dürüm.
Yani ben genelde hazırladığım zaman hep bu şekilde hazırlıyorum.
<laughs>
Evet.
Murat abi bir zehir biber görüyorum burada.
Ama çok aç.
Çok mu acı?
Çok aç.
Yapma.
İster misin?
İsterim.
Tamam.
Severim.
<laughs> Seve seve. Evet, şu şekilde biberimizi de serdik.
Allah. Bismillah. Yalnız bak biberi nasıl açtı.
Bir tane daha yeşil biberi ilave etmek ister misin?
Yap abi senden olsun.
Evet.
Yandık tam yanalım abi.
<laughs> Evet. Şu şekilde de serdik. Evet, bir miktar soğan atabiliriz.
Tamam. Tamam abi severim.
Evet, evet. Soğanı yine her zamanki gibi soğuk ürünleri ayırmak kaydıyla bir miktar da tuz atmak istiyorum.
Bismillah.
Şöyle bismillah.
Tamam abi.
Yeteri kadar. Evet.
Bak.
Evet, bismillah. Şöyle soğuk olan soğanımı aldım. İçerisindeki ürünlerin tamamı sıcak ürün.
Sıcak olduğu için karıştırıyorsun değil mi?
Evet, evet. Yani yan yana alıyorum.
Allah.
Şöyle bir tur çevirdikten sonra şöyle kendime çekiyorum. Bismillah sardım. Evet.
Abo. Müthiş oldu abi ya.
Afiyet olsun.
Abi eline sağlık.
Şifa olsun.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun.
Şöyle bir tane götüreyim mi?
Götür.
Dağılacak abi bismillah.
Götür, şifa olsun. Afiyet olsun.
Kallavi olmuş ha.
Yetim kalasan Ömer, bensiz olasan Ömer. Vay.